Öncelikle Türkiye'nin bugün yaşadığı karanlığın kilometre taşlarından bir tanesi olarak gördüğümüz Sivas katliamının yıl dönümünde bu katliamda hayatını kaybeden tüm dostlarımızı saygıyla andığımızı belirterek başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, parlamentoda ve Türkiye'de çok yoğun bir süreçten geçiyoruz. Deyim yerinde ise iktidar gemi azıya almış ve hayatın her alanına dönük sistematik müdahaleler, sistematik saldırılar örgütlüyor. Birazdan barolarla ilgili baroları ele geçirmeye dönük iktidar tarafından sunulan teklifin görüşüleceği komisyon toplantısına katılmak üzere. Orada Türkiye'deki hukuk mücadelesinin en direngen topluluklarından avukat arkadaşlarımızı ve onların örgütlerini savunmak adına bulunacağız. Fakat bugün yapılmasının önemli olduğunu düşündüğümüz bir konuyla ilgili karşınızdayım. Hepimizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu 27. yasama döneminin ikinci devresi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçim süreci bugün itibariyle başladı. Ve bu süreç başlar başlamaz da, hatta başlamadan önce grubu olan tüm partilerin adaylarını ilan ettikleri bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu birazdan ayrıntılarına değineceğim hatalı yaklaşımın karşısında doğru olanı göstermek için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aday oldum. Bu vesileyle aday olma kararımızın nedenlerini hem kamuoyuyla hem de oy kullanacak milletvekili arkadaşlarımızla paylaşmak, bir bilgilendirme yapma ihtiyacı hissediyorum. İlk söylenmesi gereken şey şudur. Başkanlık seçimi bir prosedür, basit bir oyun değildir. Parlamento siyasi bir organdır. Buradaki her milletvekili belli bir siyasal görüşe sahiptir. Fakat herhalde Türkiye'deki en apolitik seçimler Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimleridir. Başkan adaylarının kendilerini anlatmalarına, görüş ve önerilerini, hedeflerini paylaşmalarına bile izin verilmeyen bir seçim süreci işletilmek istenmektedir.
Bu Türkiye'deki en küçük dernekte, sivil toplum kuruluşunda bile karşılaşılamayacak garip bir durumdur. Ve bu durum aslında zaten her milletvekili kendi partisinin adayına oy versin ve çoğunluk partisinin adayı seçilsin, bu seçimde bitsin anlayışının bir yansımasıdır. Oysa doğru olan tüm adayların adaylık gerekçelerini, Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına dair görüş ve önerilerini kamuoyuyla ve milletvekili arkadaşlarımızla paylaşmaları, milletvekili arkadaşlarımızın da buna göre oylarını kullanmalarıdır.
Böyle kusura bakmayın. Burası bunları ver git. Sen uğramazsan sen git.
Bu yüzden ben öncelikle tüm adayları parlamentonun saray baskısı altında çalıştırılmasına karşı tavırlarını ilan etmeye, parlamentonun milyonlarca emekçinin, işçinin, gencin, kadınların sorunlarını gündemine alması için yapacakları çalışmaları paylaşmaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çoğunluk partisinin her istediğini hayata geçirdiği, muhalefet partilerinin hareket alanlarının daraltıldığı, grubu olmayan partilere mensup milletvekilleriyle bağımsız milletvekillerini yok sayan işleyişine dair yaklaşımlarını ortaya koymaya, tek tek her milletvekilinin halka karşı sorumluluğunu yerine getirebilmesi için, görevini en iyi biçimde yapması için bir düzenleme planları olup olmadığına ilişkin görüşlerini kamuoyuyla paylaşmaya davet ediyorum.
Mikrofonu mi? Batarya boş. Gidiyor musun oraya mı? Gideyim oraya vereyim. Tamam. Bataryayı ver. Şeyi de vereyim. Anahtarı da vereyim. Ondan sonra şey
Bu yapılırsa milletvekilleri de oylarını verirken bu yaklaşımlara göre karar verme olanağı bulurlar. İşte bu kapsamda kendi görüşlerimi paylaşmak istiyorum. İlk söylemek istediğim şey şudur. Sarayın değil, halkın egemenliğini temsil etmek için adayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan adaylığım öncelikle tek adam rejimiyle tarihi ve güncel önemi ayaklar altında alınmaya çalışılan, egemenlik yetkisi devredilmek istenen meclisin, yani halkın iradesini savunma çabası ve çağrısıdır. Türkiye saraylar, saraylılar tarafından yönetilebilecek bir ülke değildir. 23 Nisan vesilesiyle söylemiştim, tekrar ediyorum. Adına meclis denilen ancak neredeyse bütün yetkileri elinden alınmış bu mekan bir mücadele alanıdır. Bugün demokrasinin, özgürlüklerin, temel insan haklarının önündeki en büyük engel olan tek adam rejimini kabul etmediğimizi en yalın şekilde göstermek için adayım ve halkın iradesine sadık olan milletvekillerinin oyuna talibim.
İşçilerin, emekçilerin mücadelesi adına adayım. Parlamentomuz maalesef işçi sınıfına karşı saldırıların odağı haline gelmiştir. Yıllar boyu neredeyse istisnasız bir biçimde iktidarlar meclisteki çoğunluklarını fırsat bilerek ve arkalarını dayadıkları patronları sevindirmek üzere işçilere, emekçilere hayatı zindan edecek kararlar almışlardır. Ancak Türkiye'nin, halkımızın yazgısı bu değildir, olmayacaktır. Türkiye nüfusunun çok büyük bir çoğunluğunu oluşturan işçiler, emekçiler, alın teriyle geçinenler, işsizler, hayatın her alanında olduğu gibi parlamentoda seslerini yükseltmek zorundadırlar. Bugün emekçilerin haklarını savunmak, onların gündemlerini meclise taşımak, meclisin gündemine halkın damgasını vurması için adaylığımı koruyorum. Zenginlerin, saraylıların iktidarının panzehiri emekçilerin öne çıkmasıdır. Emeğiyle geçinenler adına adaylığımı koyuyorum. Değerli arkadaşlar, anayasa ve iç tüzük ihlallerine dur demek için adayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanlık seçimini düzenleyen anayasanın 94. ve iç tüzüğün 10. maddesinde aynı cümle yer almaktadır. Bu cümleye dikkatinizi çekmek istiyorum. Siyasi parti grupları başkanlık için aday gösteremezler. Tekrar ediyorum değerli arkadaşlar. Anayasa 94, iç tüzük madde 10. Aynı cümle. Siyasi parti grupları başkanlık için aday gösteremezler. Bu açık hükme rağmen hep birlikte izlediğimiz üzere grubu olan partilerin tüm adaylarını ilan ettiler. Şimdi beklenen her milletvekilinin oy verme gününde kendi mensup olduğu parti tarafından gösterilen adaya oy vermesi. Açıkçası bu durum son zamanlarda anayasa ve iç tüzüğe, yasalara aykırı davranmanın normalleştirilmesinin bir örneğidir. Anayasa, iç tüzük, yasalar kuşku yok ki sürece göre, ihtiyaçlara göre uygun bir şekilde değiştirilebilirler. Ancak anayasa ve iç tüzüğün etrafından dolanmak milletvekillerine yakışır bir davranış değildir. Bunun normalleşmesine, kanıksamasına izin veremeyiz. Adaylığımız Bunun normalleşmesine, kanıksanmasına düşülmüş bir şerh olarak değerlendirilmelidir. Her milletvekilinin seçildiği bölgeye, oy aldığı seçmenlere karşı sorumluluk taşıması gerektiği açıktır. Ancak yine anayasada öngörüldüğü biçimiyle ve tüm milletvekillerinin bildiği gibi hiçbir milletvekili sadece seçildiği bölgeye, sadece kendisine oy verenlere karşı sorumlu değildir. Tüm ülkeye karşı sorumludur. Aynı biçimde kuşkusuz hepimiz için mensubu bulunduğumuz siyasi partilere üye olmak kıymetlidir. Buradaki disiplin önemlidir. Ancak anayasada ve iç tüzükte böylesi kuvvetli bir vurgunun bulunmasının da bir anlamı olmalıdır. Bu vurgu aynı zamanda teker teker milletvekillerine bir sorumluluk yüklemektedir. Meclis iradesine sahip çıkmak, güçlendirmek her milletvekilliğinin sorumluluğundadır. Değerli basın emekçileri, sevgili halkımız, parlamentonun çoğunluk baskısıyla ezilmesine engel olmak için adayım. Bu dönem parlamentomuzun özgün bir yanı olduğunu hepimiz biliyoruz. Resmi adının ne olduğunda bile uzlaşılamayan tek adam rejimi, saray rejimi inşa edilmek istenirken Türkiye Büyük Millet Meclisi de bunun basit bir enstrümanına dönüştürülmek isteniyor. Sarayın talimatlarına yasal kılıf giydirmek için kullanılmak istenen Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesi saray tarafından teslim alınmış görünüyor. Zira geride kalan dönemde bu parlamentoda çoğunluk partisi ve ortağının isteği dışına maalesef hiç çıkılmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işleyişi çoğunluğu ve ondan sonra da grubu olan partileri temel alan bir yaklaşıma sahip. Oysa grubu olmayan partilere mensup milletvekilleri ve bağımsız milletvekilleri de halka karşı aynı derecede sorumludur ve görevlerini yapmakla yükümlüdür. Geride bıraktığımız dönem boyunca herkesin fark edebileceği üzere bu görev ve sorumluluklarımızı en iyi biçimde yerine getirebilmek için büyük bir çaba harcadık, büyük bir emek verdik. Fakat böyle bir derdi hiç olmayan, parlamento çoğunluğunu oluşturan AKP, MHP grupları bırakın iç tüzüğü bu kapsamda düzenlemek, demokratikleştirmek gibi adımlar atmayı, mevcut iç tüzüğü bile demokratik teamüllere uygun olarak işletmek istemediler. Antidemokratik yorumlarla yollarına devam ettiler. İşte bu durum karşısında tüm milletvekillerini bu haksızlığa, Tavır almaya, buna karşı alınan tavra güç vermeye davet ediyoruz. Bu nedenle tüm milletvekillerinin oylarına talibiz. Ancak özellikle grubu olmayan partilerin üyelerine ve bağımsız milletvekili arkadaşlarımıza da bu yok saymaya karşı birlikte tutum alma çağrımızı iletmek istiyorum. Değerli basın emekçileri, adaylığımız bir tavır almadır. Bir vicdan yoklamasına çağrıdır, geleceğe bir kapı açma çabasıdır. Hepimizin bildiği gibi bu düzenin aynı biçimde sürdürülmesi için çaba harcayanlar, böyle gelmiş, böyle gider diyenler tarafından sıklıkla hayalperest olmakla suçlandık. Buna fazlasıyla alışkınız. Elbette çok büyük hayallerimiz olduğunu saklamıyoruz. Çünkü bize gerçek diye dayatılan halkımızın açlığı, yoksulluğu ise biz bunu ortadan kaldırmak için mücadele ediyoruz. Büyük bir çoğunluğu maalesef halktan tümüyle kopmuş. Hatta doğrudan halkın karşısında konumlanmış siyasi partilere mensup milletvekillerinden oluşan bu parlamentoya emekçilerin, yoksulların, gençlerin ve kadınların sesini taşımaya, bir direnişi büyütmeye gelmiştik. Bunun için çalışıyoruz. Bu kapsamda gelecek hafta gerçekleşecek seçimden beklenenden farklı bir sonuç çıkmasını ummadığımızı da açıklıkla ifade edebiliriz. Geride kalan dönemde sarayın taleplerinin çoğunluk partisi tarafından zorla kabul ettirilmesi dışında kendi öz iradesiyle hiçbir icraata atamayan bir parlamentodan farklı bir sonuç çıkmasını elbette beklemiyoruz. Ancak tek başımıza da olsak doğru bildiğimizi, inandığımızı yapmaktan bir adım geri durmayan bir mücadele geleneğini temsilen buradayız ve biz bu oyunu bozarız diyerek aday oluyorum. Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, saraya karşı parlamentonun iradesine sahip çıkmak gerektiğini düşünen, parlamentoda bir avuç tuzu kurunun ve iktidarın ihtiyaçlarına göre çalışan bir kurum olmasını kabul etmeyen, halkın gerçek sorunlarının konuşulması ve çözüm üretilmesi için birlikte çalışmak gerektiğine inanan, çoğunluğun baskısıyla çalışan değil, tek tek her milletvekilinin görevini yapmasına olanak sağlayan, demokratik bir işleyişin egemen olacağı bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerekliliğine inanan, milletvekillerine parmak kaldırma makinesi muamelesi yapılmasına itiraz eden, Grubu olmayan partilerin ve bağımsız milletvekillerinde söz haklarının kullanılması olanaklarını sağlamak gerektiğini düşünen, meclisin itibar ve işlevini kendisine dert edinen tüm milletvekillerinin oylarına talip olduğumuzu belirtiyor. Farklı seslerin duyulmasına bir olanak olması amacıyla adaylığımı ilan ediyorum. Halkın gerçek sorunlarının, açlığın, yoksulluğun, işsizliğin konuşulabilmesi ve çözüm üretilmesi. Halkın meclisinin gerçekten halka ait olması için. Emekçi halkımızın adalet, eşitlik, özgürlük, laiklik ve barış mücadelesinin parlamentoda da güçlenmesi için saraya değil halka hesap veren, saraydan değil halktan talimat alan, sarayı değil halkı dinleyen bir meclis için mücadeleyi büyüteceğiz. Bu meclis halkındır. Asli sorumluluğumuz da halka karşıdır. Alacağımız her oy meclisin işlev ve itibarı konusunda meclis içinden yükselen bir ses, bir mesaj olacaktır umuduyla durumu vicdanlarınıza arz ediyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.